Coordinating conjunction'lardan but ve yet'e geldik. Bu ikisinin de aynı anlamı vardır ama fakat, ancak anlamları verir. Good but expensive. İyi ama pahalı. Bakın burada iki sıfat but'la bağlanmış. İki eylemden bahsedecek olursak, he saw me, o beni gördü, but didn't talk to me, ama konuşmadı. Benimle konuşmadı. O beni gördü ama benimle konuşmadı. İki infinitif yapının birlikte bağlanmasını göreceğiz arkadaşlar. I want to join the party but not to stay too long. Partiye katılmak isterim, istiyorum ama uzun süre kalmayacağım. Not to stay too long. Uzun süre kalmayacağım. I like singing. Şarkı söylemekten hoşlanırım. But not dancing. Ama dans etmekten hoşlanmam. Demek ki burada da iki tane gerund yapısı bağlanıyor arkadaşlar. İki gerund yapısı bağlanıyor. İki gerund yapısı burada bağlanmış. The film was nice. Film güzeldi. But it was a bit long. Fakat biraz uzundu. Film güzeldi ama biraz uzundu. Bakın iki cümle burada but ile bağlanmış. But gördüğünüz gibi zıtlık veriyor. İkinci taraf genellikle birinci tarafın zıttı oluyor veya tam tersi de olabilir. Yet ama yine de anlamına geliyor. But still ile birbirinin yerine kullanılabiliyor. But still ile birbirinin yerine kullanılabiliyor. It was cold outside. Dışarısı soğuktu. But I still yet my Russian friend didn't hesitate to go swimming. Bakın ya but kullanmış Still anlamında veya yet kullanılmış. But'la yet birbirinin yerine geçiyor arkadaşlar. Dışarısı soğuktu ama Rus arkadaşım yüzmekten kaçınmadı, tereddüt etmedi. Hesitate. But, all, none, every, any, no kelimeleriyle birlikte kullanılırsa hariç anlamına geliyor. Hariç, dışında anlamı veriyor. Bu kelimelerle kullanılırsa. Many young people eat nothing but fast food these days. Many young people eat nothing but fast food these days. Birçok genç insan hiçbir şey yemiyor, onların dışında fast food yiyor. Bugünlerde fast food yiyorlar. Evet, yani başka bu şeyin fast food'un haricinde hiçbir şey yemiyorlar. Evet. I invited everybody. Herkesi davet ettim. But him to the party. Bakın burada but him hariciden, haricinde demek. Partiye onun dışında herkesi çağırdım. Partiye onun dışında herkesi çağırdım. Partiye onun dışında herkesi çağırdım. Ve böylelikle arkadaşlar.